Seninle bir oyun oynamak istiyorum Burak. Oda iki dakika içerisinde ölümcül bir gazla dolacak. Odadan kurtulmak için kapının anahtarlarına ihtiyacın var. Anahtarlar götünün içinde saklı.
Ne?
Yanındaki testereyi kullanıp götünü yarmalısın. Make your choice Burak. Live or die. Let the game begin. Hayatım yemek hazır, gel. Geliyorum hayatım.
Alo, alo, alo Muhammed abi. Çabuk gelin, verdiğim adrese gelin abi. Geldik Muzaffer. Ha geldiniz mi abi? Alın şunu. Sen gel bakayım lan buraya. Otur bir dakika, bırak, bırak, ya, bırak otur şuraya. Senin bu bileğini var ya keserim, anladın mı? Yürü şimdi tarla başına gidiyoruz. Bu tırnaklarını var ya teker teker koparttıracağım, anladın mı?
Biraz da ben vurayım abi şuna, dur.
Anladın mı lan? Ha? Lan belanı, sen benim yeğenime nasıl böyle yaparsın lan?
Boş ver abi, çoluk çocukla mı uğraşacağız ya?
Yirmi yıl önce beni bodrum katına kilitlemişti. Seninle bir oyun oynamak istiyorum dedi. Sonsuza kadar sürecek bir oyun. Ve sonra kaburgama sakladığı yüzüğü çıkardı. Bana evlenme teklif etmişti. Daha sonra da hastaneye gittik. Ben, ben dedemi hiç sevmiyorum. Harçlık verirken hep zorluk çıkartıyor. Dede bana harçlık vermeyecek misin?
Bayram harçlığını karaciğerinin içine sakladım. Harçlığını almak için testereyle karaciğerini kesmelisin. Let the game begin.
Kendisini hiç sevmiyorum. Aidat günleri hep bana zorluk çıkarıyor. Jigsaw abi. Abi merhaba. Abi burada mısın? Abi ben aidat alacaktım ama. Abi Jigsaw abi. Abi ne yaptın ya? Of, daha geçen bacağımı kestim senin yüzünden ya. Ayıp abi ya. Adam gibi ver bir kere aidatı be.